Kardeşler, uzun zamandır yapmak istediğim bir uyarı, bir nasihat var. Bunu hem size hem de kendi nefsime bir nasihat olarak hatırlatayım, tekrar edeyim. Şimdi biz genel olarak sporla iştigal ediyoruz. Top oynuyoruz, futbol oynuyoruz, çocuklarımıza da oynatıyoruz. Ancak bu çocukların kalbinde aşırı bir sevgiye, bununla beraber kafirlere özenmeye sevk etmemesi lazım. Buna dikkat etmemiz lazım. Mesela son zamanlarda çocukların ellerinde gördüğüm o futbolcu kartları, bununla beraber bazı çocukların gol atarken işte kafir bir futbolcunun ismini zikretmeleri veya kafir futbolcuların formalarını giymeleri, bunlar bizim inancımıza ters olan meselelerdir. Biz Müslümanlar olarak böyle bir şey yapmakla emrolunmadık. Bilakis bunları reddetmekle emrolunduk. Evet, spor yapma hakkımız vardır. Futbol oynama hakkımız vardır. Futbol oynarız, spor yaparız. Ama niçin yaparız? Bunu da yine ahiretle veya dünyamızla bir ilişkisi olduğu için yaparız. Çünkü biz daha önce ne dedik? Dedik ki dünyamıza ve ahiretimize faydası olmayan her şey malayanidir dedik. Biz diyoruz ki futbol bizim dünyamıza faydası vardır. Ne gibi faydası vardır? Çevik olmamız lazım. Mümin güçlü olur, mümin kuvvetli olur. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öyle diyor. Biz de öyle olmak için, sağlıklı kalabilmek için yapıyoruz bunu diyoruz ve bunu yapıyoruz. Ama futbolu başka amaçlar için kullanmak, başka hedefler için kullanmak, futbolun içinde tartışmaların olması, futbolun içinde insanların birbirini kırması, bu bir kere amacın dışına çıkmak demektir. Bunu yapmamamız lazım, bu birincisi. Benim özellikle durmak istediğim mesele çocuklar. Babalarına özeniyorlar futbol oynuyor diye. Onlar da oynamak istiyorlar. Oynuyorlar. Tamam oynasınlar, onda da sorun yok. Ancak yine söylüyorum, bakın giydiği o formalar, onlar kafirlerin formaları. O üzerindeki logolar kafirlerin logoları. O arkalarında yazılan isimler kafir futbolcuların isimleri. Bu elvela velbera itikadına aykırıdır. Bir Müslümanın böyle bir şey yapmaması lazım. Dikkat etmesi lazım. Bunu hatırlatmak lazım. Şimdi biz yapıyoruz, öbürü yapıyor. Bu sefer öbürleri yapmadığı zaman çocuklar birbirlerine özeniyorlar. Bunu yapmamak lazım. Bu konuda dikkat etmek lazım. Ve bu konuda Allah'tan korkmak lazım. Hatırlatmak lazım. Sizden biri birinde böyle bir sıkıntı gördüğü zaman hemen birbirinizi uyarın. Ama güzellikle uyarın. Yani bir futbolcunun formasını giymek ne demek ya? Yakın zamanda bana bir kardeş sordu. Dedi ki hocam dedi, biz arkadaşlarımıza, kardeşlerimize diyoruz ki sen Messi gibisin. Bunun hükmü nedir diye sordu. Niye sordu bunu? Adam biliyor ki burada bir sıkıntı var. Niye? Messi dediğin adam bir kafir, bir Hristiyan. Yani Hristiyan olduğunu düşündüğünüz zaman hemen birden ürktünüz değil mi? Ronaldo bir Hristiyan.
Kafir yani. Ehli kitaptan bir kafir. Veya başka İbrahimovic, bir ateist. Senin oğlun ben İbrahimovic gibiyim derse, ben Ronaldo gibiyim, bak nasıl gol attım, ben şunun gibiyim, bunun gibiyim derse, bu sizin nasıl hoşunuza gidebilir ki? Ben korkarım, çekinirim. Derim ki Allah muhafaza, bir Müslüman böyle bir şey söylemez, söyleyemez. Onun için sizden ricam Allah için çocuklarınızı bu konuda sürekli uyarmanız, uyardığınız takdirde yavaş yavaş düzelirler diye düşünüyorum. Engel olmanız. Forma illaki çocuklar tabii ki forma giysinler. Forma giyeceklerse kendi onlara özel formalar yapın. Arkalarında kendi isimleri yazsın. Ama logosuz, dediğim gibi hiçbir ülkeyi, hiçbir takımı temsil etmeyen formalar olsun. Müslümanlara yakışan budur. Kendi ismi yazsın. Kendisi olsun yani. Başka biri olmasın diyebiliriz. Bu hatırlatmayı da her zaman yapacaktım. Bir türlü fırsat olmuyordu. İnşallah burada size ve bana faydası olur. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.